Buradan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. 2 Ağustos 2023 tarihine kadar geçerli Migros Market gıda ürünleri ve kahvaltılık kampanyalarına teker teker birlikte bakalım. Migros inek peyniri 600 gramlık 99 lira. Söke markasından un 5 kilogramlık 74,90. Komili Riviera zeytinyağı 2 litrelik şişesinde 260 TL. Ben 90 kuruşları filan küsuratları yuvarlayayım en iyisi. Kırlangıç ayçiçek yağı pet şişesinde 5 litrelik 145 lira. Migros, Migroskop ve Migros sanal market fırsatlarında Migros domates salçası 830 gramlık kutusu 32,50. Pakmaya dörtlü paketinde bu da 16 TL. Tat garnitür 550 gramlık cam kavanozunda 32 lira. Bağdat tarçın 45 gram 20 TL. Superfresh jumbo patates 1 kiloluk ambalajında 68 lira. Yayla haşlanmış nohut 700 gram 17 TL. Tat bezelye 680 gramlık cam kavanozunda 32 lira. Pastavilla spagetti makarna 500 gram 14 TL. Migros şeker ilavesiz çilek reçeli 360 gramlık cam kavanozunda 35 lira. Balparmak yayla ve ova çiçek balı 850 gramlık cam kavanozunda 160 lira. Nutmaster %100 yer fıstığı ezmesi 360 gramlık kavanozu 45 lirayken 10 süt tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir 600 gram 85 TL. Lipton organik papatya çayı 20'li kutusu 54,50. Knorr baharat serisi kekik 10 TL. Tat türlü 680 gram 30 lira. Yayla salata hazır acı mix 16 TL. Balparmak Apitera arı sütü polen propolis 204 lira. Bağdat susam 75 gram 20 TL. Bahçıvan lezzetli peynir topları 52 lira. Hoş geldiniz videoya, yayınımıza değerli dostlar. Beğen tuşuna basanlara, abone olanlara teşekkür ediyoruz. Tat közlenmiş biber 44 lira. Doktor Oetker aşure 23 TL. Migros ayran 1,5 litrelik şişesi 23,50. Sabah markasından margarin 10 TL. Eker kaymaklı tava yoğurt 1 kiloluk 40 lirayken Tahsildaroğlu dil peyniri 250 gramı 71,50. Pakmaya aktif kuru hamur mayası 100 gram 22,50. Bor şeker, toz şeker 1 kiloluk 25 lira. Superfresh çıtır çubuk patates 1 kiloluk 68 lira. Cem Gemlik Selez siyah zeytin 105 TL. Superfresh'in mantısı 400 gram 32 lirayken Filiz İrmik 500 gram 13,75 Migroskop Temmuz kataloğunda. Yayla dermason fasulye 1 kilolu 49 lira. Fora biberli yeşil zeytin kilogram fiyatı 119 lira Migros marketlerde. Tahsildaroğlu taze kaşar peyniri 400 gram 100 lirayken Knorr tavuk suyu bulyon 24'lü 35 TL kampanya varmış bunda. Indomie Curry Noodle 75 gram 6,50. Yayla haşlanmış fasulye ise 700 gram 17 lira. Lavaş küri üçgen peynir 32'li kutusu 80 TL. Pınar labne 400 gram 48 lira. Eti Lifalif kuru meyveli ve fındıklı müsli 350 gram 32 lirayken Migros tam yağlı taze labne peynir 200 gramı 19,50. Migros kampanyalarında Knorr beşamel sos 15 lira. Pastavilla kuskus makarna 14 TL. Güneydoğu yarım yağlı örgü peyniri kilosu 125 lira. Knorr makarna sosu İtalyan usulü kremalı mantarlı 16-15 lira diyelim. Kenton kabartma tozu 15'li ekonomik paketi 34,50 iken Sek tereyağının da 1 kiloluk rulosu 219 lira. Sek kuark yaban mersinli 12 lira. Bio propolis suda çözünebilir damla 135 lira. Dardanel ayçiçek yağlı ton balığı 75 gramlık üçlü kutusu 86 lirayken Knorr çabuk çorba acılı domates çorbası tek kişilik bu 7,75. Tat közlenmiş patlıcan salatası 520 gramlık kavanozu 34 lira. Doktor Oetker'in spanglesi ise 9,50. Bio Propolis fındık kakaolu bal 80 TL. Uno 3 kat pastaban 43 lira. Patiswiss karamel bisküvi kreması 55 TL. Knorr 5 dakikada etsiz çiğ köfte seti 15 TL. Etiform kakaolu çok tahıllı gevrek 350 gram 55 lirayken Knorr tavuk suyu 4 porsiyonluk cam kavanozunda 50 TL. Karali organik siyah çay yarım kiloluk 70 lira. Activia ananaslı yağlı probiyotikli yoğurt 8 lira. Tahsildaroğlu çeçil peyniri 71,50 iken başka neler var? Kellogg's granola 56 lira. Balparmak Apitarazen 7 gramlık 7'li kutuda 40 lira. Knorr İtalyan usulü domatesli bolognese makarna sosu. Bunun da fiyatı 15,50. Fazla vaktinizi almayayım değerli arkadaşlar. İzleyip beğenenlere çok teşekkürler. Yarın yeni videolarda yine karşınızda olmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın.